Kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Yine beraberiz. Yine güzel bir model anlatımı yapacağım sizlere. Anlatacağım modelim örgülerimizin zemin hazırlığı. Yani lastiklerimizin yerine, örgülerimizin lastik yerine kurabileceğiniz çok güzel, farklı, değişik bir örgü modeli. Burası örgümün ön yüzü sevgili hanımlar, bakın. Gayet hoş ve şık duruyor. Burası da arka yüzü, çift taraflı da kullanabilirsiniz. Bunu yani bebek örgülerine de kullanabilirsiniz. Berelerde, bandanalarda kullanabilirsiniz. Boyunluk yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle güzel tatlı bir renk, açık bir lila ve bir de şöyle bir pembe ipimle bunu yaptım arkadaşlar. Bakın çok da hoş duruyor. Burası ön yüzü, şurası da arka yüzü. İki değişik farklı model ortaya çıkıyor. Yeleklerde, süveterlerde, berelerde, boyunluklarda, örgülerinizin lastik kısmında bunu örebilirsiniz. Tabii ki siz öreceğiniz örgüye göre ilmek sayısını ona göre atarsınız arkadaşlar. Ben çok güzel şöyle bir ip kullanacağım. Çok güzel bir renk. Model anlatımımı yetecek kadar ilmeklerimi şişime atıp modelimin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Eğer sizler de hazırsanız benimle beraber örebilirsiniz arkadaşlar. 3 ve katlarından oluşuyor bu modelimiz. Birer tane de kenar ilmeği eklemeniz gerekecek. Ben şöyle bir ilmeklerimi sayayım. 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14 ve 15 tane ilmeğim benim modelimi anlatımıma yetecek arkadaşlar. Yalnız bu örgümüzün püf noktaları var arkadaşlar. Onlara dikkat ederseniz beni daha iyi bir şekilde anlamış olursunuz. Şöyle örgümün birinci sırası olduğu için ben kenar ilmeği örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Sonra ipi kendime doğru aldım. Ters ilmeğimi şöyle altından değil şuradan girerek üstten atıyorum. Bir tane ters yapıyorum. İpi arkaya attım. İki tane düz öreceğim. Böyle örmüyorum arkadaşlar. Şuradan önden gireceğim ama üstten atacağım bakın. 1 ve 2.
Pardon, tekrar göstereyim. Bir ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeği, bir ters ilmek. İki tane düz öreceğim. İlmeğimin önünden, arkasından girmiyorum. Şöyle önden girip üstten dolayarak öreceğim. 1 ve 2. İpi kendime doğru alıyorum. Bir tane ters öreceğim. Ters ilmeğimi altından almıyorum. Ön ilmeğin içine giriyorum ve üstten dolayarak örüyorum. Bir ters. İp yine arkada. İki tane düz öreceğim. Düzü ipimi üstten atarak örüyorum. Bu şekilde. Sonra ipi kendime doğru aldım. Tekrar bakın ters ilmeğimi şuradan giriyorum. Yani şöyle altından almıyorum. Buradan girerek üstten doluyorum. Yine iki düz ve bir tane ters, tersi böyle örüyoruz. İpi lütfen üstten atalım. İp arkada. İki düzümüzü örerken de üstten örüyoruz. Bakın 1, 2. İpi kendime doğru aldım. Bir ters örüyorum. Üstten atıyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bir sıramızı bu şekilde ördük arkadaşlar. Arka yüzündeyim, kenar ilmeği örmüyorum. İpi evet, kenar ilmeğini örmüyorum. Hemen ilk ilmeğim düz. Bakın bu şekilde örmüyorum. Önden girerek ve üstünden doluyorum. İpi kendime doğru aldım. Ters ilmeklerimi de ilmeğin önünden üstten doluyorum. İki tane ters ilmeğim. İp arkada, düz ilmeğimi böyle örüyorum. İp benden yana. Bakın arkadaşlar, böyle örmüyoruz. Şuradan giriyoruz ve ipi üstten dolayarak örüyoruz. Yani alttan değil, üstten dolayacağız. Bir tane düz, iki tane ters. Ters ilmeklerimizi bu şekilde örüyoruz. İp arkada, düz ilmeğimi de bakın şuradan değil, şöyle üstten örüyorum. Tekrar bir, iki tane ters. İp arkada, bir düz, kenar ilmeğimi de ters örüyorum. İkinci sırası. Şimdi ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İpi kendimden yana alıyorum. Bir tane ters, ters ilmeğimi yine bu şekilde örüyorum üstten. Pardon. Bakın kenar ilmeğimi aldım. İpi kendimden yana alıyorum. Bir tane tersi bu şekilde örüyoruz. İpi attım arkaya. İki düz ilmeğimiz var. Düz ilmeklerimizin önden girerek örüyoruz ve ipimizi üstten atıyoruz. İp benden yana, bir ters, ipi attım arkaya, iki tane düz örüyorum. İpi aldım, altından değil üstünden dolayacağız arkadaşlar. İki düzümüzü bu şekilde örüyoruz. İp benden yana, bir ters, iki tane düz. Bunlar püf noktaları. Eğer ilmeklerinizi bu şekilde örerseniz istediğiniz sonuca ulaşırsınız arkadaşlar. Bir ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen sıradaki bir tek ilmeğim, düz ilmeğim var. Onu düz olarak örüyorum. Böyle örmüyoruz arkadaşlar. İpi üstten atıyoruz. İpi kendimden yana aldım. Ters ilmeğimi üstten dolayarak örüyorum. İp arkada. Düz ilmeğim bu şekilde. İp benden yana. Çok farklı güzel bir örgü şekli arkadaşlar. Dediğim gibi ister örgülerinizin zemin kısmına, yani lastik kısmına koyun. İsterseniz bununla bereler, atkılar, boyunluklar, bebek örgüleri örebilirsiniz. Bakın burası örgümün arka yüzü. Ön yüzü ise yine çok farklı. Bir iki sıra daha örmek istiyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim ters. Tersimi ördüm. İpi attım arkaya. İki düz. Onları da bu şekilde örüyorum. İpi kendimden yana aldım. Yine bir ters. Her iki yüzünde de ister ters ister düz ilmeklerinizi örerken ipi hep üstten atıyoruz arkadaşlar. Sadece ilmeklerimizi örme şekli altından değil, şöyle önden girerek üstten doluyoruz. Düz ilmeğimizi de buradan değil, şöyle normal düz olarak örüyoruz. İlmeklerimiz böyle çapraz düşüyor arkadaşlar. Evet sevgili hanımlar, detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız, eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini de eğer aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Evet. Yine kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim düz, onu düz olarak örüyorum. Bu şekilde ipi aldım kendimden yana. 2 tane ters, bir tane düz, 2 tane ters, bir tane düz. 2 tane ters, bir tane düz ve kenar ilmeğini de ters örüyorum. Evet, bu şekilde sevgili hanımlar. Bakın modelimiz çıkmış oldu, ortaya çıktı. Bu şekilde dediğim gibi çok hoş ve çok şık duruyor. Bu renk de çok şahane. Pembe rengim de çok yakıştı. Evet sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Yorumlarınızı bekliyorum lütfen. Videolarımı izledikten sonra paylaşmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.